3. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz evet oyun hamurundan şekiller yapacağız.
Bugün bu hepsini yapacağız.
Önce neyle başlayalım Çağrı? Fille başlayalım mı?
Başka bir şey.
Aa,
Ahtapota.
tamam. Hadi bakalım. Ahtapotu ne renk yapalım? Kırmızı yapalım mı? Çağrı bugünlerde biraz hasta. Hadi sen de yap.
Ben süslemek istiyorum.
Tamam, ben şimdi ahtapotun kollarını da yapıyorum.
Bir sürü kollar var yaptım.
Evet ama şöyle yapabiliriz. Şöyle yapıp. Ahtapotun 6 tane kolu olur.
6 tane mi? Oha.
Hı. Her kolunda beyni vardır biliyor musun?
Hı.
Yani beyin ne demek?
Ne demek?
Bizim kafamızın içinde olan var ya düşündüğümüz organ.
Ben sana yardım etmek istiyorum.
Evet. Aynı zamanda neye yarar beyin biliyor musun?
Neye?
Bir şeyleri hatırlamaya, öğrenmeye, konuşmaya, görmeye, düşünmeye, evet.
Düşünmeye.
Bunların hepsini beynimiz sayesinde yaparız. Yani düşün ne kadar akıllı bir hayvanmış bu ahtapot değil mi? Onun toplamda 6 tane, dur o ayağı değil. Sen onun gözlerini yapar mısın?
Gözlerini mi? Tabii.
Şöyle ağzında yapalım.
Kaplanmış kelebek. Al, sen yapacağım.
Ve şöyle kafasında da bak desen gibi.
Ben öyle onu öyle.
Gözlerini mi yapıştıracaksın?
Evet.
Şu iki yere gözlerini yapıştır. Küçük.
Kaplan.
Küçük mavilikler. Küçük şöyle. Ben de şöyle leke gibi şöyle şeyler var ya onları yapıştırayım.
Kaplan. Ben.
Aşkım o çok büyük olmadı mı?
Ne?
Göz için. Bak bu kadar falan olması lazım.
Bu çok. Ben ağzını yaptım.
Ağza gerek yok, ağzını çizmiş ya öyle. Ben de öyle çizdim. Neredeydi o? Kaybettik. Şuraya bir daha çizeyim.
Üzgün çizmişsin.
Yo, mutlu bak.
Bakayım.
Sadece göz yapalım. Şunların iki tane göz yapalım mı?
Ağız.
Şöyle bak. Küçük.
Ben ağzı yapacağım. Ağzım taktı.
Dur. Şuraya tamam.
Ha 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 böyle.
Tamam. Hadi şimdi sıra Şu fili yapalım. Çok güzel değil mi?
Bence bir sürü olanı yapmayalım. Uzun bir zürafa yapacağız.
Tamam, şuradaki zürafayı yapalım. Bu zürafa daha güzel.
En uzununu.
Daha önce yapmıştık ya bu zürafayı.
En uzununu.
Aşkım hangisini istiyorsun? Anneciğim bak bunlar zor ama.
Böyle.
Şunlar güzel. Bunları yapalım hadi.
Ama sen ondan da zürafa yap.
Şimdi fil yapalım mı?
File.
Bak şimdi böyle bir altı var filin. Sonra şöyle bir kafası var ve kafasından hortumu çıkıyor. Filler ne sever Çağrı?
Fındık.
Fındık mı? Fıstık diye biliyorum ben.
Fıstık evet.
Fıstık severler. Başka?
Başka bir şey. Ama ayılar her şeyi sever.
Ayılar mı?
<laughs> Yani şu da.
Ay evet, o da çok güzel bir ayıymış ya.
Kalpli.
Hı?
Onu yapsaydık daha güzel olurdu.
E sen kalbini yapmaya başla.
Tamam.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun şu anda. Her şeyi bana yaptırıyorsun.
Süsleyecektim sana.
Neyi?
Yaptıklarını
Tamam, süslü o zaman. Bence sen kalbini yap. Bak bu da filin kulağı.
yapamadıkları için yuvarlak yapmışlar.
Fillerin dişleri kocaman olur biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ve çok değerlidir.
Onların insanlar alamaz. Çünkü
Hı.
ama gergedanlar en sağlam olan hayvanlar.
Sağlam mı?
Evet.
Ne anlamda? Biz seni...
Bundan sonra hipopotam yapacağız.
Hı. Hipopotam mı? Şimdi şu zürafayı yapalım mı?
Tamam.
Zürafalar ne sever?
Yaprak.
Evet, ağaçların genç dallarıyla beslenirler. Sen zürafa görmüştün, hatırlıyorsun değil mi? Hayvanat bahçesinde görmüştük Bursa'da.
Evet, teyzemle ben zürafaylarla kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Evet. Eğer gidebilirsek yakın zamanda bir tatil planımız var Çağrı ile ikimizin. Ve biz orada zürafalarla kahvaltı yapacağız.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Peki zürafaların yanında bir tane daha hayvan vardı. Hatırlıyor musun onu?
Bir de
Pijamalı. Pijamalı bir hayvan düşün. Ne olabilir?
ne?
Zebra.
Evet. Ben kanladım.
Zebralar aslında siyah,
Beyaz.
siyah beyaz ama siyah kıyafetin üstüne beyaz çizgililer miydi? Öyle miydi ya?
Ya çizgi değildi o.
Ne?
Aslında o
Hı.
neleriydi? Bileklikleriydi.
Bileklik mi?
Evet. Ama gerçi biz bileklik olduğunu bilmiyoruz.
Nasıl bileklik ya?
Gerçekten. Bundan sonra da zebra yapacağız.
Zebra mı?
Tam sana göre bir iş.
Öyle mi?
Evet.
Sence ben becerikli miyim?
Aha. Babam beceriyor.
Peki sen tahmini ne zaman düzelirsin? Ne zaman iyileşirsin?
Bu.
Yakın zamanda iyileşmen gerek biliyorsun değil mi?
Evet. Ah.
İyileşmek için ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Ne?
Doktora gittik.
Evet, doktora gittik. Doktorumuzun verdiği ilaçları içeceğiz. Aynı zamanda benim yaptığım...
Ben ağaç yapmak istiyorum. Ben ağaç yapmak istiyorum.
Aa, çok iyi bir fikir. Zürafa da onu yer.
Ağaç da yap. Ağaç, bir sürü ağaç yaparım.
Tamam. Aynı zamanda annenin yaptığı sağlıklı yemekleri yiyeceksin değil mi?
Evet. Sağlıksızlara hayır.
Sağlıksızlar hayır, evet. Ben sana <coughs> sağlıklı yiyecekler yapıyorum. Sen onları yemelisin ki güzelce iyileş.
Anne.
Hı.
Zürafalar
Hı.
beyaz olmuş yapraklarını yerler aslında.
Ne yaparlar?
Beyaz olan yapraklarını açtım.
Beyaz mı? Ben genç dallarını yerler diye biliyorum.
Evet.
Genç dallar beyaz mı olur?
Evet.
Bakın bu şekilde şimdi şöyle antenlerini yapıyorum.
Değil mi anten?
Yani şöyle şunlara ne denir?
Anten. Galiba.
Galiba anten denmez ama şu an ne denileceğini bulamadım. Senin bir fikrin varsa alabilirim. Boynuzu mu acaba?
Hayır.
Sence de mi anten?
Evet.
Ama anten bir hayvan için mantıklı gelmedi şu an bana.
Gerçekten.
Ay, filimizin kafası düştü.
Pek sağlam değil. Anne.
Pek sağlam yapmamışım. Evet, şöyle oturtmam gerekirdi.
Zürafa bitti mi?
Zürafa bitmek üzere.
Ağaç da düşmek üzere. Benim ağacım düşmek üzere.
Düşmek üzere mi?
Evet.
Zürafanın beneklerini yapacağım şimdi.
Benek.
Benekli zürafa.
Benim öyle bir
Seni benekli zürafa seni.
bak benim kitabımda çita ne diyor zürafaya?
Ne diyor?
Bıyıklı zürafa gel buraya.
O da ne diyor? Benim bıyıklarım yok.
Benim yok, beneklerim var.
Ha, yakalayabilirsen yakala diyor değil mi?
Evet, zürafanın düştü. Ya.
Zürafalar hızlı mı?
Evet.
Zürafalar arka bacaklarını kıramazlar biliyor musun?
Arkaya kırılmaz mı?
Yani kırmak derken biz büküyoruz ya bacağımız otururken. Onlar bükemezler. Bükmeden otururlar.
Nasıl kurtulurlar?
Valla su içerken falan öyleydi yani gördüklerim.
Bence su içerken de ayakta duruyorlar.
Hı. Hı. İşte evet. Su içerken de ayakta durmak zorundalarmış.
Ağaç dallarını güzelce tam zürafanın
Zürafamızın da kafasına oturtabilirsek.
ağzını da yapmışsın ama şaşkın.
Bu seferki de şaşkın zürafa oldu. Bu da zürafamız. Şimdi sıra kimde?
Maymun da.
<gasps> Maymun mu? Hangisi maymun? Şu mu? Hadi sen öndeki muzu yap o zaman. Al sarıyı.
Anne bundan sonra varmış bir.
Ay bu maymun biraz zormuş.
Muzu var elinde.
Hı hı. Bunları neden birleştirdin anneciğim? Oyun hamurlarımızı böyle birbirine birleştirirsek ne oluyor?
Ne oluyor?
Oyun hamurlarımız mahvoluyor.
Evet.
Muzunu yap bakalım.
Ay.
Muzunu yapmayacak mısın?
Yapacağım tabii ki. Sen de
Ben önce gövdesini yaparak başlayacağım.
gövdesini.
Çağrı DOĞAN da bize muzunu yapsın. Başka ne yemeği severler biliyor musun?
Ne?
Onlar da fındık fıstık sever. Ondan sonra.
Ama en çok muzu sever.
Evet, en çok muzu sever.
Bu havuca benzedi. Önce tavşanın havucunu yapmak istiyorum. Tavşanın havucunu yaptım.
Tavşanı mı yapacağız?
Tavşanın havucunu yaptım.
Tavşan çok zor. Baksana tokası bile var tavşanın.
Tavşanı da o yapacağız. Yapacağız.
Bakın kollarını ve ayaklarını aynı anda yaparak kendimize kolaylık sağlıyoruz değil mi Çağrı?
Evet.
Şu şekilde yapıyorum anneciğim. Ve buraya koyuyorum.
Ben de muzunu bu şekilde yapıyorum.
Ama elleri falan çok zormuş bu maymunun.
Maymunun muzu veya tavşanın havucu.
Maymunun muzu öyle mi?
Evet, biri tavşanın havucu.
Da maymunun kocaman bir kafası. Maymunun suratına bak. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Maymunlar insanlara en yakın canlılarmış biliyor musun?
Ama biraz da yemezler evde.
Yaramazlar evet. Nasıl yaramazlar? Sence nasıl yaramazlar?
Ama ondan sonra hamurdan şimdi yaparım lütfen.
Sen şey yapsana, hamuru açıp şekiller yapsana. Orada bizim bir sürü şeklimiz de var.
O arada. Bence ben sana hayvan yapmak için açayım.
Aç. Ama buradaki hayvanlarımıza dikkatli ol. Dikkat edin. Benim başıma bir şey gelmesin. Ben koskoca zürafayım. Suratı kalp gibi değil mi maymunun?
Evet. Çok güzel.
Hı hı.
Ve çok tatlı.
Evet, bence de. Biz oyun hamuruyla oynamayı da seviyoruz. Killerle oynamayı da seviyoruz. Çok yaşa. Evdeyken bol bol oyun oynayın çocuklar. Değil mi Çağrı?
Televizyon ve tablet izlemeyin. Asla yasak.
Asla yasak mı?
Yasak, evet.
Peki sen hiç izlemiyor musun?
İzleyeceğim ben, diğerleri izlemesin.
Allah Allah.
Evet.
Belki onların da aileleri senin gibi belirli bir süre izin veriyordur. Neden olmasın?
Maymunun karnı beyaz.
Maymunun gözleri.
Ağzı.
Bir tane de ağız yapalım.
Bu karnı mı?
Evet. Çok yapıştırmadım ki ayırırken kolay olsun. Çocuklar, siz de yaptığınız şeyleri çok fazla yapıştırmayın. Sonra hamurlar birbirine giriyor çünkü. Ayırmak çok zor olabiliyor.
Küçük küçük kar yağ.
Evet. Şimdi size bunları yakından göstereceğim.
La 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 la.
Bakın burada filimiz, zürafamız, Çağrı'nın yaptığı komik ağızlı. Neydi bu? Ahtapotumuz ve maymunumuz var. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.